Selam, merhaba değerli takipçilerim. Sizlere bir duyuru yapmak istiyorum. Yine evet değerli takipçilerim, Bursa'mızda sular kesilecek. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Yani aralıklı günlerle sular Bursa'mızda kesilecek ama nasıl kesilecek? 1 Ekim'den 10 Ekim'e kadar aralıklı günlerle, yani ilçe ilçe Bursa'mızdaki ilçelerle, yani aralıklı günlerle, yani Bursa'mızda sular kesilecek ama nasıl kesilecek size onu size söylemek istiyorum değerli takipçilerim. Ve sularınızı da yani akşamdan doldurun ki susuz kalmayın değerli takipçilerim. Bu videomu onun için yapıyorum değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Ve şimdi videoma başlamadan önce Özgürce ASMR'ye abone olursanız, bildirimleri açarsanız, bir de tüm videolarımızı beğenirseniz çok memnun olurum değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Şimdi bir duyuru yapmak istiyorum. Bursa'mızda aralıklı günlerle evet su kesintileri olacak değerli takipçilerim. İlçe ilçe, mahalle mahalle, evet Bursa'mızda su kesintileri olacak ama nasıl? Akşam saat 5, 5, 5.30 gibi sular kesilecek. Sabahta 5, 5.30 gibi, 6 gibi sular gelecek değerli takipçilerim. Onun için sularınızı doldurun ki susuz kalmayın. Onun için bu videomu yapmak istedim değerli takipçilerim. Ama hangi ilçelerde sular kesilecek size söyleyeyim. Osman Gazi, Yıldırım, Kestel, Gürsu, Nilüfer gibi yerlerde yani sular kesilecek değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Yani bak sular kesilecek, bir daha söylüyorum bak, sular kesilecek. Onun için lütfen sularınızı doldurun ve Bursa'mızda sular kesilecek. Akşam saat 5, 5.30 gibi sular kesilecek. Sabah saat 5, 5.30 gibi sular gelecek. Onun için susuz kalmayın diye bu videoyu yapıyorum ve hangi ilçelerde sular kesilecek size onu söylemek istiyorum değerli takipçilerim. Osman Gazi, Yıldırım, Kestel, Gürsu ve Nilüfer gibi yerlerde Sular kesilecek aralıklı günlerle, yani sular kesilecek ve Bursa'mızda su kesintileri olmaya başladı. 1 Ekim'den 10 Ekim'e kadar su kesintileri aralıklı günlerle olacak deyip videomu burada bitiriyorum ve değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, sizler de sularınızı doldurun ki susuz kalmayın değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Bursa'mızda su kesintileri olacak, olacağı için de lütfen bak bu duyuruyu yapmak istiyorum. Yani bak Osman Gazi, Nilüfer, Kestel, Gürsu ve Nilüfer gibi yerlerde su kesintileri olacak değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim ve Bursa'mızın tüm ilçelerinde bak, tüm ilçelerinde ben saydığım ilçelerden daha hariç ilçelerde var değerli takipçilerim. Bursa'mızdaki bak tüm Bursa'mızda bak tüm Bursa'mızda yani sular kesilecek. Bunu bilin, yani onu söyleyeyim. Bursa'mızda su kesintileri olacağı için bu duyuruyu yapmak istiyorum ve tüm ilçemizde, Bursa'mızda akşam saat 5.30'dan kesilip sabah saat 5.30'da sular gelecek ve susuz kalmayın diye bu duyuruyu yapmak istiyorum. Bursa'mızda benim sayamadığım tüm Bursa'mızdaki ilçelerde bak tüm ilçelerde su kesintisi olacaktır değerli takipçilerim. İşte abi sen o ilçeleri saymadın. Ben şimdi aklımda kalan yani ilçelere saydım ama öbür ilçelerde de sular yani aralıklı günlerle yani sular kesilecektir. Bilginiz olsun deyip videomu burada bitiriyorum. Bak 1 Ekim'den 10 Ekim'e kadar su kesintisi Bursa'mızda olacaktır. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, Osman Gazi Yıldırım, Gürsu, Kestel ve Nilüfer gibi ve daha diğer ilçelerimizde, Bursa'mızda, tüm ilçelerimizde bak tüm ilçelerimizde su kesintileri olacaktır. Onun için akşam saat 5.30'da 5-5.30 gibi sular kesilecek ve sabah saat 5-5.30 gibi sular gelecektir. Onun için lütfen sularınızı doldurun ki susuz kalmayın diye bu videoyu yapıyorum ve bu videomu da herkes izlesin ve tüm Bursalarda izlesin ve bu videomu da herkes izlesin ve dikkate alsın ki sularını doldursun deyip ve bu videomu da burada bitiriyorum. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, bu bir duyurudur. Bursa'mızda su kesintisi olacaktır.
1 Ekim'den 10 Ekim'e kadar su kesintisi olacaktır. Onun için lütfen, lütfen ve saat akşam 5.30'dan sabah 5.30-6 gibi su gelecektir. Onun için su kesintisi olacağı için lütfen sizler de susuz kalmayın diye, susuz kalmayın diye bu videoyu, bu duyuruyu yapıyorum. Değerli Bursalar, ben de kendimde sularımı doldurdum ki susuz kalmayayım diye. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim ve Bursa'mızda sular kesilecektir. Bir son kez videomu yapıp burada şimdi söyleyip videomu burada bitireceğim. Değerli takipçilerim, bak tekrar söylüyorum. Osman Gazi, Yıldırım, Kestel, Gürsu, Nilüfer gibi tüm Bursa'mızdaki ilçelerde aralıklı günlerle, yani mahalle mahalle, ilçe ilçe, yani sular kesilecektir. Akşam saat 5.30'da kesilip sabah saat 5.30-6 gibi sular gelecek. Susuz kalmayın diye bu videomu yapıyorum ve videomu izleyin ki susuz kalmayın değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. 1 Ekim'den 10 Ekim'e kadar su kesintileri Bursa'mızda olacaktır. Dikkatli sularımızı kullanalım. Su hayattır. Sularımızı israf etmeyelim. Lütfen, lütfen, lütfen. Eğer açık çeşmede görürsek çeşmemizi hemen kapatalım. Su hayattır. Su hayattır, hayattır, hayattır. Suyumuzu israf etmeyelim deyip videomu burada bitiriyorum. Herkese iyi seyirler, iyi izlemeler.